Cümleten herkese selamünaleyküm arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Bugün benim canım sütlaç çekti.
Benim de. <laughs>
Bebeğimle beraber sütlaç yapacağız.
Evet, sütlaç yapacağız bugün. Hava çok sıcak. Allah herkese kolaylık versin. Şöyle bizim bir su bardağı pirincimiz var. Yaparken sizlere de gösterelim dedik. Sizlere de fikir olur. Sütlaç bu havada yenir değil mi Burhan?
Aynen.
Şöyle bir su bardağı pirincimiz var. <clears throat> Şöyle boşaltayım ben. 4 su bardağı sıcak suyumuz var. Sıcak suyumuz şu anda kaynıyor. Bunu biraz yıkayalım. Pirinç güzel yıkanması gerekiyor ki birbirine yapışmaması gerekiyor. Şu anda bir süzgeçte yıkıyorum. Oo, su bayağı sıcak oldu. Şöyle çevirelim. Evet, pirincimizi yıkadık. Burhan sen o taraftan çek istersen canım. <clears throat> Tamamdır, şöyle boşaltalım. Elimle boşaltıyorum. Elimi yıkamıştım zaten. Taştı mı?
Yok.
Şöyle boşaltalım. Tamamdır. Şimdi bu yaklaşık bir 10 dakika kaynasın. Burası böyle.
Evet arkadaşlar. Bugün market alışverişi yaptım. Ünzilesiz.
Evet, bugün çok sıcak vardı. Ben o yüzden gitmedim. Bakalım Burhan Bey ne almışsın? Dediklerimi almışsınız mı?
Buyurun bakın Ünzile Hanım.
Dolmalık biber. Bizim en çok sevdiğimiz şey. <laughs> Çok seviyoruz biz. Salkım domates. Şöyle çıkaralım. Salkım domatesi bayağı almışsın Burhan.
Vallahi fiyatı uygundu.
Biz menemen falan çok yiyoruz ya.
Aldım.
Onun için. Şöyle aç bitir falan. O da ekmek arasında güzel oluyor. Ne? Turşu değil mi?
Evet.
Turşu. İyi, dediklerimi hep almışsın. Güzel.
Pizza.
Pizza, balık gerek. Galiba.
Evet. Şu neymiş? Portakal suyu. Ay arkadaşlar, kavurucu sıcaklar var gerçekten. Biraz da soda. Bu elmalı mı Burhan?
Evet.
Tamam. Şu elmalı soda hayat kurtarıyor. Çok iyi oluyor. Bu ne? Aa, muz almış.
Evet, muz.
Vay, muzu çok seviyoruz biz. Allah herkesin evine bol bereket versin.
Amin.
Aldıklarımız bu kadar. Her dediğimi almışsın. Ben bugün üşendim açıkçası. Çok sıcak var. Onun için. Burası böyle.
Evet arkadaşlar. Ünzile yani bebeğim sütlacın malzemelerini koyuyor.
Evet, burada şu anda bir bardak süt var. 3 kaşık nişasta. Nişastamızı biraz açalım. Şöyle sütün içinde. Bayağı da donmuş. Şöyle çırpalım. Bir bardak şekerimiz var. Şeker de şöyle kocaman bir kupa. Beşiktaş kupası. Burhan Bey Beşiktaşlı.
Evet.
Burhan, bunu nereden almıştın hayatım?
Bunu benim doğum günümde Egemen Bey, eski genel müdür yardımcısı hediye etti.
Hediye mi etti? Güzelmiş. Bayağı da büyük ama.
Evet.
Yani bir bardak şeker diyorum ama arkadaşlar.
Ön tarafını doğru çevirir misin?
Tamam. Görme engelli arkadaşlarımız için söyleyeyim. Yani 1,5 su bardağı gibi hayal edin.
Teşekkür ederim.
Normal gören arkadaşlarımız da zaten görüyorlar. Bayağı büyük bir kupa. Evet. Bir pakette vanilya koyacağız. Şu anda kaynıyor. Biraz kaynasın. Birazdan koyacağız bunları.
Bebeğim vanilya ne gibi tat veriyor sütlaca?
Kokusunu daha güzel bir koku aroması veriyor. Bir tatlı kaşığı da tereyağı koyacağız. Tereyağı da biraz parlaklığını arttırıyor.
Nişasta, yani söyleyemedim ama <laughs> nişasta.
<laughs> Olsun. Saç... Bak ben de söyleyemedim. <laughs> Ben konuşamadım, heyecanlandım.
<laughs>
Nişasta da biraz daha koyu krema şeklini veriyor. Krema gibi oluyor. Aslında inek sütü yani köy sütleri olduğu zaman hiç gerek bile yok. Yani onların kendi kaymağı, kendi aroması oluyor.
Pastörize fazla şey yapmıyor o zaman.
Evet, aynen öyle. Evet, birazdan koyacağız.
Evet arkadaşlar, sütlacımız pişerken ben de sizlere gardırop düzenimi göstereceğim. Bir arkadaşımız bize yorumlarda yazmış, abla gardırop düzenini merak ediyorum, gösterebilir misin demiş. Tabii ki. Şöyle bizim gardırobumuz, yatak odasının dolabı. İlk başta burada sanırsam iki göz var değil mi Burhan?
Evet.
1, 2. Şöyle seccademiz var. Namaz kıldığımız seccademiz. Hemen üzerinde tesbih var. Benim namaz kıyafetlerim. Arkasından bir alt katında da benim eşarplarım var. Şöyle eşarplarımı astım. Burhan yakın çekim göstersin size. Eşarplarımı ben böyle eşarp mağazalarında takıyorlar ya, böyle çok beğeniyorum. Onun için ben de aynı yapmak istedim. Böyle asacakları aldım. Şöyle eşarplarım var. Bir alt katında da burada örtüler falan var. Çekyat örtüleri. Onlar fazlalıkla oraya koydum. İlerleyelim. Burası sanırsam 3 kat değil mi Burhan? 1, 2, 3.
Evet.
Burası dolabın orta kısmı. Bu sürgülü kapılı bir dolap. Sanırsam 6 kapaklı oluyor herhalde. Normal kapaklıya çevrildiği zaman. Bu üst katta kışlıklarımız var. Burada da Burhan'ın kıyafetleri var. Şöyle pantolonlarını astım. Şöyle gömlekleri var. Şurada tişörtleri var. Ben tişörtleri de böyle asıyorum ki ütülü gibi duruyor. Ütü yapmayı çok sevmiyorum ben. Beceremiyorum da zaten fazla gerçekten. Yani genelde Burhan yapıyor. Ütü konusunda biraz marifetsizim maalesef. Böyle astım bunları. Bunu bir akrabam öğretmişti bana. Böyle yaparsan daha güzel durur demişti. Bunları böyle astım. Bir alt katında da Burhan'ın gündelik giydiği kıyafetleri var. Bunlar şortları. Şunlar tişörtleri gene alt katında. Bir alt katında da kışlık kıyafetlerimiz var. Onları kaldırmıştım. Hemen şöyle ilerleyelim. Şöyle kapatalım. Dolabımızın dış yüzeyi de böyle bu arada. Evet, burası böyle. Evet, şöyle burayı da ilerletelim. Burası da bana ait bir bölüm. Şurası, buraya ben bir yerlere giderken giydiğim kıyafetlerimi koydum. Şöyle bir elbisem var, hatta size göstereyim.
Asacaklar da bayağı bir fazla. Şöyle bir elbisem var. Bu elbise konularında çok kararsız kaldım. Yakında kardeşimin düğünü var. Hangisini giyeyim diye inanın düşünüyorum. Burhan tam gösteriyorum değil mi?
Evet.
Ha, şöyle tutayım.
Hı hı.
Yani bu da güzel aslında. Bunun üzerine de şöyle bir güpür detaylı bir kombini var. Onu birazdan size göstereceğim. Şöyle takalım. Şöyle buralar biraz karışmış. Daha sonrasında şöyle bir eteğim var. Yine de bir etek. Şöyle bir kot gömlek var ama bu burada ne arıyor Burhan? Kışlık bu. <laughs> Bu şu anda giyilmez ama ben bunu burada unutmuşum. Daha sonrasında şu asacakları şöyle kenara iteklerim. Şöyle bir feracem var. Feracemi göstereyim size. Bu feraceyi bana Moda Merve hediye etmişti. Çok güzel bir ferace. Burhan da çok beğeniyor bunu. Biraz hafif mevsimlik gibi. Tam bu aylarda değil de. Biraz daha mevsimlik. Şöyle asalım. Şöyle onun dışında bir elbisem daha var. Mavi. Bu da mavi galiba. Evet, bu da mavi. Bu da böyle bir elbise. Görünüyor değil mi canım?
Evet. Zaten al çıkar.
Yok, çıkartmaya gerek yok. Bunlar da düğünde giyeceğim elbisem. İşte kararsız kaldım bir türlü. Bunu kına gecesi giymeyi düşünüyorum. Bakalım inşallah kısmet. Şu da bunu da düğünde giymeyi düşünüyorum. Burhan bunu çok beğendi. Burhan çok zevkli bu arada. <laughs> Şöyle tutayım.
Teşekkür ederim bebeğim.
Şöyle takalım. Burası böyle. Burada benim gene işte size gösterdiğim elbisem. Burada da benim gündelik kıyafetlerim var. Bunları ben günde evde giyiyorum gündelik. Burada da pantolonlarım var. Bunları da buraya taktım. Daha sonrasında şurada kışlıklarımız var gene. Dolabımız da bayağı büyükmüş ha Burhan.
Maşallah.
<laughs> Burası böyle arkadaşlar.
Evet, sütlacımız şu anda pişiyor. Yavaş yavaş kıvam alacak. Bu arada arkadaşlar bizlere beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın. Videolarımızın tamamını izlemenizi rica ediyoruz hepinizden. Destekleriniz için bu arada teşekkür ederiz. Bu arada sütlacımızın içindeki malzemesini tekrar vereyim ben. Burada 2 litre süt var. 1 bardak şeker. Siz isterseniz 1,5 su bardağı da koyabilirsiniz. Biz bir büyük kupa koyduk ama yeterli gelir inşallah. 1 su bardağı pirinç. Önce pirinci 4 bardak suyla haşladık. Sıcak suyla. Çünkü pirincinin çiğ kalmaması gerekiyor. Vanilin var bir paket. Bir tatlı kaşığı da tereyağı veya da margarin yağı da olabilir. Evet, birazdan tabaklara koyarken sütlacımızı sizlere göstereceğiz inşallah. Bu arada biz fırın sütlaç değil, normal tabakta, kasede yani. Kasede yapacağız. Fırında bana biraz <clears throat> üşendiriyor beni. Üzerine falan kızartmak falan filan sıcak günlerde o kadar uğraşamam. <laughs> Evet, birazdan son halini göstereceğiz sizlere.
Evet arkadaşlar, sütlaçlarımızın son hali böyle. Bize afiyet olsun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.